Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Paranormal Anılar 3 ile karşınızdayım. Uzun zamandır çekmiyordum. Hello, ben anlatayım. Hemen okuyorum. Ben parktaydım, arkadaşlarla buluştuk. Bekle dedi iki arkadaşım, ben tek kaldım. Evlerinden bir şey getireceklerdi. Ben de beklerken bir siyah varlık geçti yanımdan. Ağaçlar vardı. İki tane iki ağacın arasından geçti. Ben de korktum, arkamı döndüm. Önümden geçti. Sonra arkadaşlarım geldi. Gelmeden bir dakika önce besmele çektim. Evet, besmele. Arkalarında belirdi o siyah varlık. Doktora gittim, psikolojim bozulmuş dedi. Bir doktor psikolojim bozulmuş deyip seni nasıl yorabiliyor anlamadım. Ben anlatayım. Hello. Anlatın bakalım. Şimdi ben evde tek başımayım. Ama akşam siyah varlık bana bakıyordu. Ben de kontrol ettim. Işığı açtım ve yok oldu. Bu göz yanılması olabilir mi? Olabilir. Bunu okuyalım. İşte. Selam, ben Ayran. Ben küçükken babamla markete gittim. Babam sen parkta oyna dedi. Ben de parkta oynarken bir çocuk geldi, dedi ki gel oynayalım. Ben olur dedim. Sonra bir anda siyah bir şeye dönüştü. Ve ben osurdum ve uyandım. Niye osurdum? Çünkü o gün acılı mega çiğ köfte gömmüştüm. Sizler Sempatiko'dan geliyorsunuz bence. <laughs> Hoş geldin.